REMZİYE AYDEMİR, 1950 yılında İstanbul'da Yedikule'de doğdum. 73 yaşındayım. Atalarım Bulgaristan göçmeni. Çocukluğum Yedikule'de geçti. 6 kardeşiz. 5 kız kardeş, bir erkek kardeş. Anne baba, babaanne. Beni babaannem büyütmüş. Daha sonra oradaki ilkokulda okudum. Ondan sonra Bakırköy Lisesi'nin orta kısmına gittim. Daha sonra bir evlilik yaptım. Kuzguncuk'a gelin geldim. Babam beni erkek gibi yetiştirdi 5 tane kız olduğu için. Benim de erkek olmamı istiyormuş. Benim adım, öbür adım Hasan'dır. Babamın bir tane Hasan'ıydım. Babamın hayalleriyle büyüdüm. Avukat olmamı istiyordu. Diksiyonu çok güzel senin, konuşmayı çok güzel becerebiliyorsun. Seni okutacağım diyordu. Babayla sevgi dolu bir şekilde büyüdüm. Ama fakir bir ailenin çocuğuydum neticede. Ama sevgisi çok olduğu için biz o fakirliği görmedik bile. Ben Yedikule'de Rumların içinde büyüdüm. Derler ki biz Müslümanlara onları sevmeyin. Ama ben onları çok sevdim. Çünkü insanlığı, vefayı, yardımlaşmayı çok güzel yaşadık. Çok güzel yaşadık. Ve biz de söylüyorum, hep söyleyeceğim ölene kadar, yapılması gereken yardımlar onlarda var. Pazar günleri onların kutsal günüdür. Kiliseye herkes gider, ben de gittim. Her şeylerini gördüm, yaşadım. Ümraniye'ye 1972 yılında geldim. Karşıda Yedikule'de oturuyordum. Anneyle aynı sokakta. Daha sonra eşim iş nedeniyle bu tarafta çalışıyordu. Ümraniye'ye gelişim bu şekilde oldu. Geldiğim zaman ışık, elektrik yoktu, su yoktu. Çok zorluk çektim çünkü ben elektriği ve suyu olan bir yerden gelmiştim. Suyu kuyulardan tedarik ediyorduk. İçme suyunu da getiriyorlardı, satıyorlardı içme suyunu da o şekilde tedarik ediyorduk. Gaz lambasında daha sonra tüpleri ocak takarak o şekilde aydınlandık. Ama 7 ay sonra kavuştuk her şeye. Ama çamur, derya, sokaklar o biçim. Vesait deseniz hiç yok. Yani hasta olsanız vesait yok. Tabii ki zorlukları çok fazlaydı ama bunun yanı sıra doğası o kadar güzeldi ki, o kadar güzel temiz havası vardı ki, yani hani özlediğimiz manzara resimleri vardır ya, aynen onun gibi. Kediler, köpekler, koyunlar, inekler ve bostan olayı. Her şeyin tazesini, organiğini yiyerek yaşadık ve az insan olduğu için de çok samimiydi. Şimdi köyden kentleşti, her şeyimiz var ama insanlık maalesef.
<laughs> Çok uzun bir hikaye. Teyzeme gidiyor. Teyzemle birlikte Lüleburgaz istasyonundan anneanneme gidecektik Pehlivanköy'e. Eşim de oraya maç etmeye gidecekmiş Lüleburgaz'da arkadaşları var diye. Bir tulumba vardı ve o tulumbada başında eşim ve bir kız arkadaşı ya da ilişkisi olan ya da olacak olan bir kız da konuşuyordu. Çok ilgimi çekti. Çok çok yakışıklı geldi gözüme. Teyzeme dedim ki teyze orada bir delikanlı var. Ben onunla konuşmalıyım. Mutlaka konuşmalıyım. Ne yapmamız lazım? Nasıl yapmamız lazım? Annen duyarsa bizi öldürür dedi. Ve dedi ki hadi yürü. Hatice biz Remziye ile biraz uzaklaşıyoruz. Ayakkabımda bir şey var da çakacağız. Tamam abla dedi ve giderken ben baktım. Çok baktım. O kadar baktım ki bakışlarım dikkatimi çekti ki geldi yanımıza. Teyzeme dedi ki teyzeciğim bayan eline taş kundura işi yakışmaz. Siz verin ne şeyi varsa ben yapayım dedi. O da dedi ki yok oğlum yok, ayakkabımda hiçbir şey yok. Bu kız seninle tanışmak istiyor <laughs> dedi. Ve o şekilde sonra istasyon yerimize döndük. Meğerse bizim bütün köyün delikanlılarını tanıyormuş. Onlarla sohbet etmeye, hep bir arada sohbet etmeye başladık. Aslında evliliğimiz de bu şekilde oldu. 20 sene 9 ay 11 gün sürdü ve eşimi kaybettim. Günümüz Ümraniye'si dedim ya şehirleşti, çok kalabalıklaştı. Bazen eski insan olduğumuz eski sessizliği, eski güzelliği, eski komşuluğu arıyor oluyoruz. Ama tabii çamurlu yolu değil, elektriksizliği değil, suyu <laughs> değil. Bunları tabii ki. Ama o zaman da çok mutluyduk. Çok mutluyduk. Buna çok teşekkür ediyorum. Çok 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 minnettarım. Kendisinin annesine çok düşkünlüğünü biliyorum. Onu tebrik ediyorum, kutluyorum. Hekim başına getirdiği zaman bizi bir arada toplayıp bize ziyafet çekti. O kadar güzel ilgilendiler ki kızımın cenazesinde de bu teyze ne isterse numaramı verin ama o numara bana ulaşamadı. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Allah sağlıklı uzun ömürler nasip eylesin İnşallah.